Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta ormanda 99 gün kaldığımız canavardan kaçmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, bu oyun ondan esinlenilmiş bir oyun ve bugün o canavardan kaçmamız gerekiyor ve bir maze, yani labirentin içerisindeyiz ve sanırım bu şekilde kaçacağız. El fenerimiz var. El fenerini nereden alıyoruz abi onu bilmiyorum ama shift'ten bastığınızda bu arada ooo düşüyormuş.
Dostum el feneri burada.
Bakayım ne kadar sıfır param var. Hayatta kalmam lazım el feneri almak için. Haydi başlıyoruz. Biliyorsunuz ki ışıktan kaçıyor arkadaşlar o. Gidiyorlar, giriyoruz.
Dostum bunların hepsi gidiyor mu?
Bütün oyuncularla birlikte gidiyoruz. Yukarıda biri daha var. Kaç kat var? Aa, atlıyorlar. Arkadaşlar bakalım ne olacak bilmiyorum gerçekten. Videoyu burada beğenmeyi unutmayın. Başta gene söyleyeyim sonra unutuyorum. Like'ınızı başta atmayı unutmayın. Aa, bunun elinde bir şey var.
Dostum adam bir şey yapmış.
Adamda maske var. Kuru kafa. Büyük ihtimal onu canavara gösterdiği zaman canavar korkuyordur. Yani bence böyle şeyler oluyor olabilir. O ne? Aa, girdik. Girdik. Exit. Exit. Aa, geliyor. Geliyor. Aa, aa, aa. Exit bu mu? Ana, exit bu değilmiş. Oğlum bu fake.
Dostum o saatte exitte. Aa,
aa. Ne oldu? Öldüm mü? Öldüm. Bir şey oldu. Abi.
Dostum o saatte exitti ya.
Atla bakayım bir daha. Girdik. Abi yukarı gidiyor ya. Ve tekrar aşağı inmem lazım. Arkadaşlar mantığı anladım. Exit yazan yere değil, diğer yerlere doğru koşacağız.
Dostum nasıl kovaladı?
Çok fena kovaladı. Şimdi tekrar tuşa basacağım büyük ihtimalle aşağı indirmek için. Aynen bastım, gidiyoruz. Tayfa gelin, tayfa gelin, tayfa gelin. Aa, geliyorlar. Gelin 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 gelin. <laughs> Arkadaşlar bakayım. <laughs> Abi. Abi oradaki geyik kovalıyor. Aç geyik.
Dostum herkesin gittiği yere gitme.
Tamam, bu sefer tersine doğru gideceğim arkadaşlar. İniyoruz arkadaşlar. Abi bunlar ne yapıyor burada? Aşağıdalar. Abi hemen çok iyi, çok iyi koşmamız lazım arkadaşlar. Asansör iniyor. İn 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 indi. Geldi bismillah, haydi bakayım. Gidiyoruz, keşif keşif keşif. Aa, yerde para var. Yerde para var. Arkadaşlar bunları topladıktan sonra el feneri alabilirim. Aha geliyorlar. Ben tek başıma gidiyorum şu anda. Ok işaretleri var ama bu oyunun ok işaretleri fake gibi geliyor bana ama bilmiyorum.
Dostum geyik nerede?
Arkadaşlar 3 altın yaptım panda. Buradan git diyor. Ok işareti bir şey gösteriyor. Ben ok işaretini dinlemeyeceğim. Buradan şu altını alayım. Ana! Ana! Minik bir <laughs> güvercin kaçtı. <laughs> Bu arada sprinti doldurmamız lazım arkadaşlar. Kız da oradan altın alıyor.
Dostum sprinti doldur.
Arkadaşlar şimdi yavaş koşup sprinti dolduran 5 altın oldu. 6 yapıyorum. Işık alabiliriz artık. Nerede? Geyik yok. Orada. Orada. Orada çocuk kovalıyor. Çocuk kovalıyor. Birini kovalıyordu. Tamam, bunları topluyorum sadece. Amaç ne peki? Bunun bir amaç olmalı. Ok işaretleriyle bir çıkış yeri ve güvenli bir yer falan olmalı büyük ihtimalle. Abi bir anda ekranıma çıkarsa arkadaşlar. Oha, burada karanlık bir yer buldum.
Arkadaşlar. Burası karanlık bak, burada el feneri olsa tutardık oraya.
Dostum dikkat et.
Neredesin? Wendigo muydu neydi ismi, öyle bir şeydi galiba. Ok işaretini takip ediyorum ya. Shift'im dolu. Allah kaçıyorlar bunlar. Oradan mı geliyor? Buradan girin dedi ok işareti. İlk defa ok işaretini dinleyerek gidiyorum arkadaşlar. Ana güvenli bölüm. Aha evde kuru kafası var. Aha aldım. Green School. Ne oluyor? Oha.
Dostum bir şey oldu.
Ne oldu arkadaşlar? Tekrar girebilirim. Bir dakika, el fenerini alabilir miyim? El fenerini al. Stance there. Aldık mı? Başlayacağız mı? Bu ne işe yarıyor peki? Arkadaşlar yeşil kuru kafayla birlikte gidiyorum.
Dostum diğer yolları da bak.
Değişik bir yer daha var mı bilemedim. Abi yanımızda minnacık bir kedi var ya. Roblox'ta bu ara gerçekten minik karakterler çok popüler oldu ya. <laughs> Herkes küçük küçük karakterleriyle koşturuyor arkadaşlar. Geliyoruz abi. Geliyoruz abi. Sakin olun abi. Sakin olun. Sıkı durun beyler ve bayanlar. Tamam. Kırıldı, gene indik arkadaşlar. Hem kuru kafayı tutuyorum. Exit orası değil bir kere. Sahte bir exit orası. Anne! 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 Kaçayım. Aha kuru kafalı girer diyor buraya. Ne oldu? E'ye bastım. Bir yere girdik galiba. Oha harbiden bir yere girdim. Aa kuru kafası olanların girebildiği bir yer bulduk. E'de burada bir şey var arkadaşlar. Aha lantern. Hadi canım. Allah'ım ya Rabbim ya. Hayır ya. Tek de düştüm.
Dostum bu oyunun bir amacı var.
Arkadaşlar oyunun bir amacı var. Az önce kuru kafayla girdiğiniz yerde lanternle obi yapmanız lazım. Büyük ihtimalle orada da başka bir item veriyor. Anladık mı? Tamam şimdi başaracağız arkadaşlar. Oraya gidip kafayı gösteriyoruz. Sonra lanternle alıp obi yapacağız. Diğer çocuklar atladığı için obi yapamadım. Şimdi obi yapacağım, merak etmeyin. Ama benim el feneri gelmedi bana arkadaşlar. El feneri gelmedi bana arkadaşlar. El fenerine basıp basıp çekiyor şu an. Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun?
Dostum bize niye gelmedi?
Işık vermedi arkadaşlar. Bilmiyorum niye ışık vermedi. Atlar atlamaz hemen o yeşil kafanın olduğu yere gitmem lazım. Kapı kırılıyor bak. Gel Allah seni. Kuru kafa. Burada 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 burada. Ya. Ah girdim girdim girdim. Ben geçtim. Ben geçtim ben geçtim. Girdik arkadaşlar. Lanterni alıyoruz. Ne oluyor? Tamam burayı tamamlamamız lazım. Ah Allah çok zormuş. Arkamdaki çocuk yüzünden az kalsın ölecektim burada. Gördünüz mü?
Dostum sakın düşme.
Gidiyorum. Hayır ya. Hayır ya. Orada düşmezsin ya.
Ya arkadaşlar.
Dostum bir daha.
Ya arkadaşlar ne oluyorsa orada düştüm gene. Orada ne olduğunu bulacağım ama bekle. Bir daha gidiyorum. Orada ne var?
Dostum canavarın gizemli evi olabilir.
Arkadaşlar orada ne var? Bence de canavarın ya gizemini buluyoruz bu oyunda ya gizemli evine falan gidiyor. Bu arada Panda senin kıyafetine benzeyen zengin bir adam geldi oyuna. Abi adam zengin gerçekten. Bu sefer yapacağım abi. Bu sefer yapacağız arkadaşlar, tamam mı? Bekle. Sabırlı olun ama arkadaşlar. Bu sefer başaracağız. İndir abi, aç kapıyı abi. Kuru kafa bende var. Aha çocukta değişik bir şey var. Radar cihazı. Çocuk radar cihazını nereden aldın? Abi buradan geliyor. Gelmeden geç. Girdim arkadaşlar. Abi burada çok dikkatli zıplayacağız arkadaşlar, tamam mı? Ya başka biri gelmesin ya. Abi 1, 2, 3, 4. Yani space tuşum çalışmadı son anda. Niye öyle oldu bilmiyorum. O kadar Roblox obisi yaptım. İlk defa böyle karmaşık bir obi gördüm ki geçtim arkadaşlar. Buradan bir şey aldık bak. Pink School mu? Bir ne oluyor?
Dostum şimdi pembe kapı.
Şimdi pembe kapıyı açacağız kuru kafayla. Gidiyoruz. Yine gidiyoruz abi. Ben de bakın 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 ben pembe bir kafa buldum. Sen radar cihazını nereden buldun?
Dostum oyuncunun yerini gösteriyor diyor.
Locating player. Canavarın yerinde gösteriyor olabilir mi? Çünkü canavar yaklaşınca dıt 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 artmaya başladı arkadaşlar. Ne oluyor abim, ne oluyor? Kırın abi kırın. Arkadaşlar şimdi bu pembe kuru kafayla bir yer açacağız. Bakalım nereye açacağız. Gerçekten nereye varacak çok merak ediyorum bu oyun. Allah düştük arkadaşlar. Yeşil kafa burada, pembe kafa da nerede acaba? Abi bu ne, burada kırmızı bir şey var. Aa! Aa! Hayır! <laughs> Hayır! Hayır! Kaçın! Pembe kafa nereye açıyor acaba? Şuradan gidelim bakalım. Nereden? Abim sen niye ışığı açıp kapatıyorsun? Bu pembe kafayı nerede kullanacak çocuk? Buradan mı? Burada değil.
Dostum ışığı kullan.
Işığı kullanarak bakacağım. Shift bitti arkadaşlar. Aha burada bir tane meşale var. Burada bir yerde bu pembe kapının bir girişi vardır eminim yani. Anne! Shift yok, shift yok, shift yok. Shift yok, kaçın. Abi yeşil kapının olduğu yer buradaysa pembe burada bir yerde. Aha. Arkadan geliyor mu? Soldan da gelebilir bu arada zaten. O yol oraya bağlıyor muydu? Abi pembe kapı nerede arkadaşlar? Pembe kapının nerede olduğunu bulamadım bu arada. Ha, ışık eliniz... Abi shift benim çalışmıyor. Ha şimdi çalıştı. Galiba ışık elindeyken shift çalışmıyor. Arkadaşlar tekrar buraya geldik.
Dostum bir düşün.
Abi bu kuru kafa buraya mı giriyor?
Hayır. Oraya girmiyormuş arkadaşlar. Abi bu kuru kafayı nereye takıyoruz? Bende de pembesi var. Geldi gene. Soldan gideyim bakayım.
Dostum belki buradadır.
Allah senin çıkmaz yol. Kanka bura çıkmaz, gelmeyin. Çıkmaz yol, çıkmaz yol, kaçın. Oğlum hepiniz buraya geldiniz. Canavar <laughs> orada yol yok. <laughs> Hepsi buraya geldi. Hayır. Anne. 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 Kaçtım. Aa arkadaşlar. Arkadaşlar. Shift bitti arkadaşlar. Shift bitti arkadaşlar. Ölme. Ölme Heronpuppy. Ölme Heronpuppy. Şunları yakala. Onları yakala. Aa, beni değil, beni değil, beni değil, beni değil, beni değil. Beni değil. Lütfen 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 beni değil. Pembe kuru kafa vardı elimde. Lütfen. Lütfen. Hayır. Öldüm. Arkadaşlar bu nasıl oyundur ya?
Dostum onu nereye takıyoruz ya?
Arkadaşlar o pembe kafayı nereye takıyoruz ya? Oho son anda geldim. Hadi be, kapıyı açsalardı keşke. Aa yakalandığınız zaman bütün itemler gidiyor. Abim siz ne yaptınız? Bu nasıl bir oyun? Bütün itemler gitti. O kuru kafa da gitti. Acaba pembe kuru kafa nereye açıldı onu bulamadım bak. Ona ışık tuttuğunuzda gidiyor mu ya? Ve abi şuradan ışık alıyoruz. Işık. Vermiyor ki. Bak. Aa şimdi verdi arkadaşlar. Tamam şimdi aldım. Bastılar tuşa da. Belki onu ışığa tutunca bu sefer hayatta kalırız. Bir de pembe renkli yerin nerede olduğunu bulalım. Galiba şu radar cihazını falan alacağız. Çünkü bunlar bunu nereden almış anlamadım yani. O cihazı nereden buldunuz değil mi?
Dostum harbiden.
Nereden buldular abi? Geliyor gene. Sesler arttı. Ne oluyor? Gene bu aşağıda. Bu gene aşağıda. Aşağıda. Gene gülüyor arkadaşlar. Hı hı hı. Ama açtık. Bir kere öncelikle yeşil burada. Tekrar yeşil. Aa, bakın arkadaşlar yeşil. Işık. Aa ışığı açınca kaçıyormuş gerçekten. Aha burada yeşil tamam interact dedi. Interact dedi. Bir yeri açtık. Orada ölüyorlar ya. Abi buradan bir yeri açtım arkadaşlar. Gerçek söylüyorum, bir yerin kapısını açtım.
Dostum pembe yer olabilir mi?
Sanırım oranın kapısını açtık. Sanırım pembe yerin kapısını açtık arkadaşlar. Yeşil kuru kafayı nasıl almıştık biz ya? Yeşil kuru kafayı nasıl aldığımızı unuttum. Bir turlayayım bakayım. Buradan. Tamam, Green School. Green School'a dönüyorum yeşil kuru kafanın olduğu yere. Oradan tekrar pembe alacağız. O tuşa basarak yolu açıyoruz büyük ihtimalle. Ve yol açıldı bence. Yani çünkü pembe kuru kafayı takacağım yere bulamadım ve o tuş bence onu açıyor olabilir. Geldik arkadaşlar. Girdik. Gene bunu yapacağız. Ya bu nasıl saçma bir ışıktır ya. Neyse şundakini alalım.
İnşallah düşmem arkadaşlar. Abi bunu da yapmak zor ha. Tamam. Tamam. Hadi. Hadi. Oh, başardık. Tamam aldık. Pink. Tamam tekrar oyuna ışınladı. Aşağı hemen inmem lazım çabuk. Ya kaçırdım.
Dostum şimdi yap tamam mı?
Tamam şimdi yapacağım. Arkadaşlar şimdi direkt girer girmez o tuşa basacağız. Ve o tuş pembe kapıyı açarsa pembe kapıyı bulacağım. Yani bilmiyorum. Belki siz de girip oynayıp eğer yapamazsam bana söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Siz de bir deneyin arkadaşlar. Tekrardan deneyeceğiz şimdi. Bir kere daha hadi bakalım. Ve basıyoruz. Bastık gidiyoruz arkadaşlar. Yerde bir şey var abi. O ne? Onu nasıl alacağız? Alınmıyor.
Dostum ondan alınmaz.
Abi bu adama bak nasıl bir tip ya bu. Abi bu Roblox oyununa girenler hiç mi normal değil? Biri karpuz kıyafeti giymiş. Biri zengin olmuş. Birisi Wolverine gibi bir şey olmuş. Bu Iron Man kafası takmış. Nasıl bir karakter ortamı var? Ya şuna bakın, kapibara mı bu ne ya? <laughs> Bu ne? <laughs> Bu ne arkadaşlar? Ya gülmekten oynayamıyorum. Bakın bu tuşa basıyorum. Aha basılmış zaten. Abi orası değil. Kedi gidiyor. Yaktık. Şimdi arkadaşlar açtıysak şu yolu açtık bak. Abi açılmamış. Ne oldu ışık? Ve abi nereden gideceğiz buraya ya? Hayır yol yok, gelmeyin gelmeyin. Flashlight 18 saniye sonra kullanabilirsin diyor. Arkadaşlar ışıkta sürede.
Dostum bu pembe kapı nerede?
Pembe kapı nerede abi söyler misiniz lütfen? Dönüp dönüp duruyoruz sürekli arkadaşlar. Aha. Burada bir yer mi açıyor acaba ya? Acaba tuş gene mi kapandı? Sağ taraf kuru kafaysa buradan gitsek. İlk defa buradan gideceğim. Dur bakayım. Aynen buradan hiç geçmedik arkadaşlar. Acaba bu yolun sonunda ne var? Yes! Pembe kapıyı buldum. Pembe kapıyı buldum.
Dostum işte bu.
Girdim arkadaşlar. Bakayım burada ne yapacağım acaba? Aa ne? Tamam. Buradan da Red Skull. Red Skull'u aldım. E'ye basıp geri mi döndüm acaba? Nasıl çıkacağız abi buradan? Vallahi burada kaldık. Heh oradan. Tamam şimdi kırmızı kuru kafayı aldık arkadaşlar.
Dostum
Ben bunu da kullanacağız şimdi bir yerde, bekle. Şimdi kırmızı kuru kafayla bir yere girmem lazım. Bakalım bu nereye açıyor. <laughs> Aşama aşama gidiyoruz. Gördüğünüz gibi bulduk arkadaşlar. Kırmızı da terste bir yerde bence. Bakalım nerede.
Oo, bir canavara hiç yakalanmamamız lazım. Flashlight'ı doğru kullanmam lazım. Şu çocuğun elindeki cihazı mı alacağız bölümün sonunda acaba? Yani bu oyunun sırları ne yani? Ne olacak merak ediyorum. Bak aşağı indikçe çünkü cihaz ötmeye başlıyor. Şey olarak yani canavara yaklaşıyor olarak algılıyorum yani, bilmiyorum.
Tuttum mantıklı.
Evet. Arkadaşlar flashlight'tayım. Allah Allah. Tamam. Gene buradan gideceğiz bence. Ok işareti de buradan diyor. Gene orada. Orada kaçın. Orada kaçın. Orada kaçın. <laughs> Kaçıyorlar. Tamam. Kırmızı kuru kafayı nereye takacağız? Şu pembe yolu takip ettiğimiz yerdi galiba burası. Bir bakayım arkadaşlar. Şimdi de kırmızı kuru kafanın yerini bulacağız. Pembe mi vardı burada? Aynen, bura pembenin yeri. Red Skull'u bulmam lazım. Abim ne yaptınız? Nasıl bir oyundur bu?
Tuttum amacı bulacağız.
Ne amacını buluyoruz? Gerçekten anlamadım. Geliyor galiba oradan. Kaçın, kaçın. Aha orada. Onun olduğu yerde falan mı acaba Red Skull? Tamam hadi bir de buradan gidelim. Abi shift'im bitti ya. Oha sağdan mı geliyor? Tamam o çocuğun cihazı canavarın nerede olduğunu gösteriyor gerçekten arkadaşlar. Gel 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 buradan gidelim. E bunlar buradan geliyor. <laughs> Canavar burada mı anlamadım. Hayır. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Bulamadık bir türlü. Nerede abi? Şarkı çalmaya başladı. Uzaklaştım. Evet, kırmızı kuru kafanın nerede olduğunu bulmam lazım. Bir türlü bulamıyorum. Şöyle gidelim bakalım. Bir de buradan gideyim bakayım. İki yol var. Karşı tarafta falan büyük ihtimalle. Burada bir şey yok. Buradaysa burada. Bunlar ne yapıyor burada ya? Burada yol yok. Çıkmaz sokağın olduğu yer, oraya gitmeyin.
Tuttum bulamıyoruz.
Arkadaşlar kırmızı kuru kafanın nerede olduğunu bulamadım gerçekten. Şurada bir tane tuş var acaba. Ona bassak mı ya? Yani şu an basın. Ah tamam. Işığı tuttuğunuz zaman gidiyor. Oh onların peşine takıldı. Bu arada ilk defa bu tarafa geçtik.
Geliyorum arkadan. Hayır. İlk defa buraya girdim arkadaşlar galiba. Yok, ok işaretleri de. Bekle, kırmızı kuru kafanın yolu burada olabilir. Veya geri dönüp ok işaretlerini takip edeceğiz. Aynen, geri dönüp ok işaretlerini takip edelim bakayım. Buradan. Abim nerede şunun yeri ya? Şu elimdeki kırmızı kuru kafanın yeri nerededir ya? Görünmez bir yol mu var? Ne var anlamadım ki. Bulamadık arkadaşlar. Gerçekten bulamadık. Bütün her yere dolaştım şu anda. Bir yerden mi gidiliyor? Görünmez bir duvar mı var? Bak burada pembenin olduğu yer. O değil. <laughs> Herkes buraya geliyor. Çünkü canavar burada bence. Yok. Bütün herkes arkamda. Kaçıyor bunlar da.
Dostum bulamadık.
Burada bir yerde. Oha, ikisini yakalamış kızların. Şöyle gideyim bakayım. Çıkarsa karşıma çıkacak. Ve ışığı yakarım bak. Oha, ışığı yaktım. Yok ya. Nerede abi bu kırmızı yol? El frenini kapattım. Evet, bulamadım arkadaşlar. Bulamıyorum yani. Yapacak bir şey yok. Nereden gidiliyor, nereden çıkılıyor gerçekten anlamadım. Abi bok ok işaretleri buradan diyor mesela. Onun dediklerini takip edeyim. Ok işaretlerini takip ediyorum ha. Abi yeşil yere gönderiyor. Yeşil yere zaten geldik. İlk kuru kafayı buradan aldık. Asıl olay şundaki kuru kafada, yani kırmızı kuru kafa. Tamam, gelip bir de buradan gidelim. Aa, bunda da kırmızı kuru kafa var. Yo, onunki pembe mi? O pembe kanka. Benimki kırmızı, seninki pembe. Tamam, bir oyunun başına gidelim.
Dostum bir başa bak.
Şimdi geldik arkadaşlar. Ok işareti. Aa, kırmızı kuru kafa acaba direkt exit'e mi çıkarıyor ya? Ha, harbiden böyleymiş. <laughs> Çıkışmış bu ya. Arkadaşlar. Bu ne abi? Ne oluyor? Oha, oyunu bitirdim. Yes, you escape. Ya sabahtan beri neresi olduğunu arıyorum ya.
Dostum başardık.
Arkadaşlar başardık, kaçtık. Evet, oyun böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Çılgın bir oyunmuş gerçekten. Nasıl buldunuz yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.